Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tank oyunu oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte World of Tanks Blitz diye bir oyun.
Ben öyle diyorum.
Tanklarımız var, savaş yapıyoruz. Zaten oyunda anlarsınız.
Evet zaten ama beni gör.
Ben hazırım.
<laughs>
Bir saniye. Hı, tamam.
Tabii.
Evet, başlıyor. beş, dört, üç, iki, bir başlıyor.
Benim benim sembolüm kırmızı, seninki mavi.
Ben kendime mavi seçtim.
Ben bu oyunu bayağıdır oynamıyorum. Aslında bunun videosunu hiç çekmemiştik yani.
Evet, oynuyoruz ama yani boş.
Sen oynuyoruz. Ben silmiştim de.
Elif şu P Z iki
<laughs> Aa, ben yanlış birisini takip ediyorum.
dört dört tane mi ne ateş edebiliyorsun Elif sen? Benim üstümde turuncu var senin, yani öyle gözükmesi lazım.
Benim üstümde sen,
Senin üstünde turuncu var. Yani bende öyle gözüküyor.
ben de nerede turuncu gözüküyor?
Yani sen turuncu, yani ismi falan bende turuncu gözüküyor.
Ben nişan aldım. Bu mu?
Ateş etmeyi falan hatırlıyorsun değil mi Elif? O da B T iki diye bir şey var, onu şuradan vurabilir miyim? Elif bak şey üstünde turuncu yanan benim işte. Sen dört kez ateş edebiliyorsun değil mi üst üste? Elif.
Galiba önüme galiba bilmiyorum ki.
Sen dört tane olmaz.
Evet, dört tane oluyor.
Ben bir tane şey. O P Z ikinin öyle bir özelliği var.
Abi şu
Beraber vuruyoruz.
Duracell var ya, Duracell'e öldürdüm ben.
Bak.
Nasıl duruyorum lan ben? Ha, tak mı?
Elif baksana bir arkanda ben varım.
Tak mı diyorum?
Evet arkadaşlar, Elif gördüğünüz gibi şurada.
Ben seni görmüyorum ama. <laughs> Üstünde adın yazması gerekli. Ama yok.
Bak şuradayım.
Yazmıyor.
Turuncu gözükmüyor mu ben sende?
Evet, turuncu gözüküyor.
E tamam, ben de onu diyorum. Arkadaşlar ya buraya da geçeceğiz ya da herkesi öldüreceğiz.
Ya da buradaki süreyi bekleyeceğiz.
Aynen. Bu süre yüzde falan rakip gitti mi sıfırlanıyor.
Bu bayrak önemlidir.
Öyle bir sıkıntımız var.
Biri öldüğünde sıfırlanmıyor.
Aynen.
Ben mesela ben duruyorum. Ama
Oha, o adam öldürecek gibi.
yine böyle gideceğim bu kutu. Çık, şurada birisi var.
Aa!
Bu kim?
Kim kim?
Önümden çık.
Yavada çıkmasan rakip diye beni öldüreceğim.
E çünkü şu an başka birisini öldürmeye çalışıyor ki. Oğlum bu ne yapıyorlar? Arkadaşlar görüyor musunuz şunu?
Aa, yedi canım kaldı.
<laughs> Dolaşıyor.
<laughs> Koruyun, sos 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 sos.
Onu vursana.
Yedi canım kaldı herif, adam bana bir tane vursa öleceğim.
Öldü bile.
Aa, yedi canla kazandım.
O kazandık.
Evet.
Zafer.
Genellikle kazanıyorum yani.
Kolay mı?
Diğer tankları da deneyeceğiz. Aa,
Ben
premium hesaptayım şu anda. Bir günlük bana hediye verdi.
ben bir şey yaptım. Satın aldım.
Bu kadar falan yok.
Mod. O kadar oynadım. Muhammed'im. İyi altınım yok. Bir senin, seninkine bak, bir benimkine bak ya.
Ee, şunu mu alsam şunu mu alsam?
Samet'le benim adım yazmıyor.
Yazıyor.
Samet'le benimki nerede yazıyor?
Player yazıyor ya.
Ama benim adım Elo.
Hayır, zor. Hmm, Elif güçlendirmeyi biliyorsun değil mi? Hani yeni tank almak için bir şeyler araştırıyoruz ya.
Hı. Ben bilmiyorum. Neredesin? Ha, yanımda.
Evet, canım dibimdesin.
Yanımdasın. Hızlı gidemiyorum ben. Ben kar tankı alacağım.
Bu, bu tank bayağı hızlı gidiyor.
Ben kar tankı alacağım.
Lamborghini Caramba.
Abi valla gücüm var mı?
Hırsız dediğini.
Bir çakasım var mı? <laughs> Ya yanlış yaptım. Abi önümden çık. Önümden çık. Öldüreyim mi seni?
O M iki Rik var ya, onu öldürebiliriz aslında.
Ben öldürürüm.
Bana mı ateş ediyor?
Hayır. Şurada bir tane vardı. Onu ateş etmeye çalışıyorum. Bayrağın oraya gidiyorum ben.
Tamam. Ben de bunun,
Yanıma gel ha. Ben bayrağın yanına gideceğim.
ben şunlardan birini indiririm ha.
Aa, bizim takımdan birisi bekliyor. Koruyor galiba. Koruyordu.
Orada hiç öyle gözükmüyor.
Bence de. <laughs> Harbi hiç gözükmüyor. Söyleyeyim.
Tamam.
Öleceğim.
Ya bir şey.
Lamborghini Karamba. Abi öleceğim.
Birinin canı bayağı az kalmış.
Benim canım az.
Oo, benim taarruza tuttular ya.
Şöyle.
Abi yanıma gel.
Benim senin bir de dört mermim var. Benim tek mermim var.
Sen bir de bana yardım etmeye gel. Öleceğim çünkü canım az.
Benim canım da az ya.
Benim canım kaç?
Aşağıda gözüküyor.
kırk.
Oha. Sıfır canım sıfır herif.
Süre bitiyor zaten. yirmi.
Du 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 du. Du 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 du.
Bu ne yapıyor?
Du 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 du.
Öldü sonunda Allah'ın cezası.
Du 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 du.
Aa, abi işte. Oha, kırık canı var hala. Gel.
Kırık canın var değil mi?
Evet. Kazandık. Bu sefer. <laughs>
Oo. Hiçbir şey vermedi. Ama yeni tank alabiliyorum.
Ben sabah alarm kuracağım. Öyle sabahlamak istiyorum.
Dur dur ben yeni tank alabiliyorum. Arkadaşlar şuradan bakın, güçlendirerek yeni tanklar alabiliyoruz. Questler
Nerede?
bak şuradan yükseltmeye tıklıyorum ya, buradan güçlendirerek bak. Güçlendir şunu al. Bunu alayım mı?
Nasıl başlayacağım?
Alacağım mı bunu?
Hı hı.
Yeni tanklarla oynuyoruz. Elif öyle bir şey seçtin ki var ya hepsine iyi seçenek değil. Lan. Ha. Bekle. Lan seviye üç tanklara yer kalır herif ya.
Sende bu var mı?
Bende onun yerine şöyle bir şey var. Dur. En iyi seçenek. Sonradan B T iki yazıyorum.
Elif yeni tankını aldı galiba.
Ben en sondayım, neden? Eee, tankım çok küçük.
Benim tankım daha küçük.
Abi bir benimkini al.
Ay çok hızlıyız.
Yedi cüceler.
<laughs>
Yedi cüceler.
Yedi cüceler.
Abi senin arkanda koca cüceler var. Oha, iki tane koca cüce var.
Bizim takımın hepsi küçük ha.
Aynen işte onu diyorum. <laughs>
Bu rakip takım da küçük galiba. Hı, bu zırh ne zırhıymış ya.
Bu tür, bence bu tür küçükler takımı.
Oha, adam çok fazla hasar veriyor lan.
Oğlum ne? Ta nereden?
Yes, paletini kırdım adamın.
Ben de bir tane buldum, öldürmeye çalışıyor ko. Ama gidiyor ko.
Hedef belirlendi.
Canı kaç? Oha da daha çok önemli. Geliyor. Beni fark etti abi.
Oha, bu nasıl bir zırh?
Dun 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 dun. Ben de bir vuruş yapıyorum artık.
Farklı tank aldım ya, o yüzden.
Benim canım...
Bozulmaz, bozulmaz.
Senin canın kaç?
yüz dokuz.
Benim... Benimki üç, sekiz, sıfır.
üç yüz seksen. Ben o tankı indiririm bence. Gel buraya.
Ya abi.
M S Turan
Neyse ben kaçıyorum buradan ya. Ben bayrağın yanına gideceğim. Ama bayrak yok.
canını azaldı mı git bayrağı bence. Oha, bu ölmüyor lan.
Ben bayrakta kazanmak istiyorum. Ama bayrak yok.
Yes.
Abi burada bayrak yok.
Ah ah ah, paletimi kırdı, paletimi kırdı.
Hangisi abi, geliyorum. Dun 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 dun.
Senin canın daha fullmüş ya.
Evet.
Bir de benim canıma bak, altmış bir canım kaldı.
<laughs> Çok varmış ya. Zahmet etmeseydin.
Dur onun abi, daha
Ateşte yaktım bunu. Masada da yaktım bunca. Yedi cüce. Benim adım yedi cüce. Senin adın yedi cüce. Onun adı yedi cüce.
bir şey söyleyeyim mi? O adam bana da söyleyebilir.
Arkadaşlar siz de böyle olursanız bence yedi cüce koyun. Gerçi beş dört kişi oynuyoruz ama yedi cüce koyun ya.
Bir takım beş kişilik.
Bir de bizler. <laughs>
Abone olun bu arada ha.
Ha, abone olmayı unutmayın ha.
Şimdi aklıma geldi. <laughs>
Benim de aklıma
Lay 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 lay.
abone olursanız da belki yeni video gelebilir. Değil mi?
Evet, ben yüzümü göstereceğim on abonede.
G T A beş on, on abone kaldı ve şey o
Ah ah ah. Hayır, dört abone kaldı. dört kişi, son dört. Canlı yayın yapmak için elli abone falan olmamız lazım.
şey kaç abone var?
Artı abone.
Çok varmış.
Değil mi? Öleceğim. Destek destek sos destek.
Çünkü biz yeni başlıyoruz ve arda arda yapmıyoruz. iki üç gün bekliyoruz.
Oh oh yardım yardım sos yardım.
Sos!
Ya yardıma gelsenize.
Benim canım hala full.
Ee, sen sen canına
Geliyorum geliyorum. Geliyorum seni kurtarmaya.
sen sen gelene kadar ben bir tane tank yıkacağım ha. Ölmüyor da.
Geldim geldim.
Sen gelene kadar ben tank yıkacağım.
Öyle.
Ha yardım. Ya hayır. Benim canım daha şey.
Benim canım full.
Daha.
Çok az.
Öldür şunu. Bir canı kaldı adam iş. Şansa bak ya. Adam bir canı kaldı.
Adamın canı.
Fazla kim atarsa atsın.
Oğlum neredesin lan?
Arkandayım arkanda.
Abi.
otuz bir saniye kaldı.
Ha, şu an rahatladım.
Bana Aa, on üç canım kaldı.
Arkadaşlar düşünsenize biz bir bir liraya bomba, atom bombası alırsak, patlatırsak ne olur?
Kaçanızı ben kaçanızı ben kaçanızı ben kaçanızı. O
Seni kim öldürdü?
şu karşındaki. Başka kim olacak?
Bu mu? <laughs> Canı da çokmuş, benim de canım az.
Olmaz. Ee, bir saniye ya.
Benim canım az bu arada. Adam beni öldürdü.
Artı canın mı var?
Ha?
Aa, bir tek sen ve rakip kalmış.
O yüzden işte saklanıyor.
Bayrağa git bayrağa.
Bayrağı koyuyorum. Ha, bayrağı yakınmış ya.
Haritadan baksana.
Ama beni yakalar diye.
Başladı zaten video.
Ha, ben oradayım. <laughs> Oradaysa böyle biter otuz yedi otuz. Sen kimi izliyorsun?
Aynen beraber bitti. Senden başka hiç kimse izleyemiyorum ki zaten. Aa, ölümü izleyebiliyorum onu. Elif bu arada seni oradan vurabilir ha, haberin olsun, adamın altmış yedi canı var.
Oha.
Gerçi vuramaz ya.
Ben çok göremedim.
Ben görüyorum. Adam.
Gördün mü? Kaç dakika? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
O yüz olunca bitecek biliyorsun değil mi?
bir.
yüz olunca. Aa, aa berabere bitti. Süre bitti çünkü. <laughs>
Eee, saat alayım mı? Çıkarttım. Güzelmişim.
Um,
Ben tank almak istiyorum.
ben şuradan koyusu dört alayım ya. Elif alamıyorum. İlk önce şunları almam lazım. Normal savaş.
Abi şey yaptım. Ben o ikili vuranı alacağım arkadaşlar.
P S iki bak şu. Aynen.
Seni gıdık. Seni. Arkadaşlar şey demedim ki beni dediğimi.
Um, bunu mu alayım?
Herkes yüzünü göstermek isteyenler yorum yoruma evet yazsın. Bir bir ne yapayım oğlum? Başlayayım.
Behliyor.
Kargama sıfır bir.
Kargamel mi?
Evet. Kargama seni gıdık.
Elif sen neredesin ben neredeyim?
Oğlum ben
Sana dürbün aç. Bu hızlı mı gidiyordu yavaş mı?
bu hızlı gidiyor.
Normal.
Bu, bu benimki normal gidiyor da. Şey benimki ikili vuruyor diye aldım ben bunu.
Dörtlü değil mi ha?
Evet dörtlü dörtlü.
Benimki de bir saniye ara.
İkili vuruyor ama toplam dörtlü yani. Basacağım orada artık.
Benimki de ikili mi ne vuruyor galiba ya?
Oo bu bayağı canı götürüyor mu?
Aa benimki de ikili vuruyormuş lan. İ bak şimdi bir saniye bekliyor.
Çok iyi.
E, dört saniye bek. Aynen benimki ikiliymiş.
Oğlum ben buna basıyorum da.
Elif bak şurada gözüküyor kaç oldu. Arkadaşlar ne göstereceğim.
Bakıyorum.
Bakın şurada gözüküyor kaç oldu.
Görünmüyorum ben. Aa evet. Bende üç gösteriyor.
Ee, şeyi üç mermi o zaman seninki.
Kaç?
Adam önüm.
Abi bunu ben öldürmüştüm. Zor. Mami, mami, o, mami of. Yok mami.
Yes. Hadi.
Allah Estağfurullah.
Buradan bu adamı vursam.
Ben adamı öldüreceğim.
Hı, biri gitti. Bu ne lan?
Bu kaçlı vuruyor. Abi yardım eder misin? Benim canım az.
Neredesin? Ve kaç canın var?
Ne bileyim. üç, on, üç, on.
Elif full canın var.
Çaldım.
Benim canım daha az var.
Roblox açılırsa Roblox'da göndereceğiz ama açılmadı. Bir açılsa.
Aynen.
Arkadaşlar siz Roblox seviyor musunuz?
Arkadaşlar Roblox'un açılmasını isteyenler like atsın.
Biz çok seviyoruz ama bu arada çekirdek çekirdek istilası var. O aşırı çok güzel. Biz abimle her gün oynuyorduk.
Ha, o çekirdek oyunu.
Hmm, çekirdek istilası. O çekirdek aynen.
Çekirdek patlatma oyunu. Bir tane reaktör işte arkadaşlar.
Çekirdekler patlıyor işte. Biz de onlardan kaçıyoruz.
Arkadaşlar Roblox'taki en sevdiğiniz oyun neydi?
Büyük yerler. Ben normal bir de çekirdek patlama.
Normal sen Brookhaven diyorsun normal değil.
Evet. Bir de parkuru biraz seviyorum. Ama zor parkuru seviyorum. Çok kolay oluyor. Değil mi? Kolay oluyor. Ben kolay seviyorum.
Ya parkurlar çok zor değil.
Ama parkurlar çok kolay.
Ben bir tane zombi istilası, okuldaki zombi istilası oyunu var, onu da seviyorum aslında.
Oo, o da çok güzel.
Aa, yirmi sekiz canım var, yirmi sekiz canım var.
Oğlum arkamda birisi varmış. Ona vuruyor. Benim iki dört dokuz.
Bir tek bu adam kaldı.
iki yüz dokuz.
Oğlum ben durmadan patlıyorum ya.
Ben durmadan patlamıyorum ya. Ölecek şimdi. Bir ses duydunuz mu?
Oha nasıl ölmüyor oğlum bu?
Bak bak. Sesini duy. Gördünüz mü?
Elif vursana, adam seni öldürecek.
Oğlum ben öleceğim. Sekiz.
Oo. Vur artık, vur, sekiz canı var. Öldür artık. Onu öldür artık.
Yine sekiz.
Vuramıyorsun çünkü. Ha sonunda.
Ben bayrağa gidiyorum artık. Bu benim için çok zor. Zafer kazandım.
Abarttım biraz.
Evet, kaç dakika olmuş? yirmi bir dakika.
Abi bu ne almış?
Evet,
Ne almış?
evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz.
Hayır, bir tur daha yapsaydık.
yirmi bir dakika olmuş Elif, yeter.
Tamam, yirmi dakika o zaman şaşırdım yani.
Evet arkadaşlar. Ee,
Abone olmayı unutmayın.
kaç like gelirse tekrardan oynayalım. üç like gelirse tekrardan bu oyunun videosunu çekeceğiz.
Aynen. Az olsun. Bayağı az olsun.
Aynen. üç like istiyoruz. O kadar. Sevdiyseniz like atın, abone olun işte. Görüşürüz.